Milli Eğitim Bakanlığı Suriyeliler, Suriyeli öğrenciler toplumla kaynaşsın diye beş gün Antalya'da beş yıldızlı bir otelde program düzenliyor. İşte altı yüz tane lise çağında Suriyeli öğrenci, bunun yanı sıra bir altı yüz tane de Türk öğrenci olacak. Ya da altı yüz toplamda öğrenci sayısı üç yüz üç yüz olacak. Haberin içeriğinde arkadaşlar eksik bilgi var. Diğer haber kanallarında Türk öğrencilerinde olacağı yazıyor. Bununla ilgili işte beş yıldızlı otelde alkol olmayacak, ha, bu tarz şeyler olmayacak, plaja sıfır olacak, fitness'ı olacak, saunası olacak, bu tarz şeyler. E, tabii her şey beleş, bedava. Ne olacak? Öğrenciler birbirleriyle kaynaşacaklar. Para nereden geliyor? Bu mültecilerle ilgili olan fondan geliyor. O fondan para aktaracaklar. Peki bu otel kimin oteli acaba? Otelin adı falan yazmıyor da. Yani şimdi bizim Turizm Bakanı'nın da oteli var değil mi? Direkt aklıma o geldi. Yani e, bu işi verseler verseler Turizm Bakanı'na verirler. Hazır oteli de var. Kendi adamlarına verirlerse daha ucuza verirler. Tabii C H P'li birine veya normal bir vatandaşın oteline verseler ne olur? Pahalıya gelir. Kendi adamları ya arar derler abi işte altı yüz tane öğrenci falan. Normalde öğrenci başı bin liraysa tamam mı? Kendi adamları öğrenci başı beş bin lira. Hani size indirim. <laughs> İndirimli hali bu kardeş sonuçta. Yani başka birinin oteline gitseler daha pahalıya gelir. Öğrenci başı size indirim beş bin liradan Allah bereket versin. beş gün boyunca sınırsız yemek. Para nereden geliyor? Mülteci fonundan geliyor. İngilizler, Almanlar, NATO'su, MATO'su bunlar karşılıyor. Veya Avrupa Birliği. Artık her neyse kim karşılıyorsa. Allah bereket versin abi. Allah razı olsun Suriyeliler sayesinde sonuçta bizim Türk öğrencilerimiz de üç beş bir şeyler yiyecekler. İnşallah maddi durumu kötü olan öğrenciler gider de Suriyeliler sayesinde ne bileyim orada işte büftek yerler, bonfile yerler, tavuk eti, tavuk eti bile lüks oldu. Tavuk eti yerler, kola yirmi lira, kola, kola içerler mesela. Tabii hayatlarında hiç denize girmeyen insanlarsa, çocuklarsa giderler denize girerler. Fitness salonu nedir? Saunaya giderler. Tabii bunlar çok önemli şeyler. Suriyelilerden Allah razı olsun. Sayelerinde gençlerimiz de böyle beş yıldızlı otellere gidiyorlar. Düşündürücü. İşin tuhaf tarafı şu arkadaşlar. yirmi yıldır ülkeyi yönetiyorsun. yirmi yılda bir gün kendi öğrencilerine, kendi insanına böyle bir şey yapmamışsın devlet olarak.
Ama el alemin Suriyelisine toplumla kaynaşma adı altında para oradan geliyor. Bilmiyorum geliyor mu? Nereden geldiği paranın önemli değil. Bu millet sana zaten yıllarca para veriyor. Yapabilirdin. Her yıl belli bölgedeki belli öğrencilere, maddi durumu kötü olan öğrencilere yapabilirdin. Düşündürücü.